Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Emanet dizisinin yeni bölüm kamera arkası görüntülerinden, setten paylaşımlarından ve yeni bölüm fotoğraflarından hazırladığım yepyeni bir video ile yine sizlerle birlikteyim. Seher Yaman'dan şikayet edecek mi? Herkesin merak konusu olan bu konuyu herkes çok merak ediyor. Emanet dizisinde neler olacak neler? Hepsini bilmek ve izlemek istiyorsanız Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalın ve ilk haberlerden, ilk görüntülerden ilk siz haberdar olun. Kanalıma destek olmak için de abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni paylaşımlarla, yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.